Hoş geldiniz. Birazcık enerjim düşük çünkü saat gece 1. Ve ben bu saatlerde video çekmeyi daha çok seviyorum ama herkes uyuduğu için çok bağıramıyorum. Genelde bu saatlerde kendi kendime, kendi çok derin düşüncelerde olduğum için daha böyle kafam açılıyor ve video çekesim geliyor. Yani bir şeyler konuşmak istiyorum. Bugün günlerden 27 Mart, Pazartesi, yani gece 1:21 saat. Arkadaşlar hani o kadar büyük bir tempoyla gidiyor ki okulum, bölümüm. Ben bu kadar fazla çalışmak zorunda olacağımı düşünmüyordum üniversitede. Yani bölümümde daha doğrusu. Her hafta, her dersten <laughs> neredeyse ödev oluyor. Arada bir quiz oluyor, rapor yazıyoruz. Vizeler var, final var. Aa, 3 gün sonra doğum günüm 30 Mart'ta ve abi 21 oluyorum yani ne alaka, daha dün, hatta daha dün demeyeyim, bu kanalı açtığımda ben 13 yaşındaydım. Nereden nereye? Zaman gerçekten hızlı geçiyor. Özellikle bu 20'den sonra hep daha hızlı geçiyormuş ya, onu hissediyorum yani. Çünkü sorumluluklar arttığı için sürekli bir şey yapıyorsunuz ve bir şey yaptıkça zaman daha hızlı geçiyor gibi hissediyorsun. Ama keşke bu zaman verimli geçse. Çünkü okula gidemiyoruz şu an bu dönemde. Online eğitim çok verimsiz geçiyor. Özellikle benim gibi uygulamalı bölümlerde, yani laboratuvara girmemiz gereken bölümlerde daha da sıkıntı. Bu arada bilmeyenler için biyomühendislik okuyorum. Çok bağıramıyorum çünkü gece saat 1. <laughs> Ve mesela hücre biyolojisi diye dersimiz var. Normalde bu derste laboratuvara gidip işte mikroskopla bir şeyler inceleniyor. Çok zevkli, ne güzel. Ama biz sadece slayttan mikroskop resimlerine bakıyoruz. Yani gerçekten aynı şey mi? Bir de buna rapor yazıyoruz. Yani bu gece az önce onu bitirmekle uğraşıyorduk. Grup ödevi. Dışarıdan geldim bugün. Ders çalışmadım pek. Çünkü yani eve gelince yaptım rapor falan. Arada bir dışarı çıkıyorum. Güzel oluyor, iyi geliyor. Ama önümdeki hafta çok yoğun. Kendime bir şey hazırlayacağım. Kendime dijital planlayıcımdan yapılacaklar <laughs> diye liste yapacağım yani. Gerçekten Mart ayındayız. Şu şekilde ben ajandayı buradan tutuyorum. Daha kolay oluyor. Çok enerjisiz gibiyim. Aslında değilim. Çok enerjiyim ama bağıramadığım için. Bugün ayın 27'si. Benim ayın 30'u <laughs> doğum günümde quizim var. Tamam doğdun be. Quiz artı ödevim var arkadaşlar. <laughs> Cumartesi gününe yine bir ödev var. Oraya da yazalım ödev diye. Hangi dersin olduğunu unuttum. <laughs> Benim ilgi alaka. Neyse, ders kayıtlarını izleyince bunu yapacağım. Çünkü derslere giremiyorum. Sabah 9'da mesela ders var. Ben açıyorum dersi, uyumaya devam ediyorum. Çünkü yani hangi motivasyonla ders dinleyeyim? Bir de çok yavaş anlatıyor hocalar. Daha sonra ders kaydını hızlandırıp izliyorum. Çok daha verimli oluyor benim için. Bu arada kesinlikle bunu da şükür yani. Gerçekten eğitimini şu an alamayan insanları düşündükçe çok üzülüyorum.
Yaşananları biliyoruz sonuçta. Ve hani ama ben hiçbir zaman da başkası bak ne kötü durumda sen kendine şükret mantığıyla da düşünemem. Çünkü başkasının kötü olmasıyla mutlu olmak istemiyorum. Yani mutlu olamam ben. Ve bu düşünce biraz buna çıkıyor gibi geliyor. Hani kendi haline şükret. Tabii ki şükrü çok önemli bir şey, şükretmek. Ama bunu başkası üzerinden yapmayı sevmiyorum. Daha da kötü hissettiriyor bana açıkçası. O yüzden yani hiçbir şey yaşamadan, hiçbir şey yapmadan üniversite hayatım bitiyormuş, geçiyormuş gibi hissediyorum. Ve bu moralimi bozuyor. Genel olarak bence bu yaşlarımızda istediğimiz çoğu şeyi yapamıyoruz. Ve bunun birçok sebebi olabiliyor. Ekonomik olabiliyor, ailesel olabiliyor. Belki kişinin kendisiyle alakalı olabiliyor yani. Sosyal ortamlarda bulunamayabiliyor. Ya da elimizde olmayan durumlar oluyor. İşte pandemidir, doğal afettir. Yüzüm çok yorgun görünüyor şu an çünkü <laughs> bir tık yorgunum aslında. O yüzden bilmiyorum. Bu videoyu açtım ama içimi dökmek için açtım birazcık. Bu arada 21 yaşına girecek olmak çok garip hissettiriyor. Çünkü eskiden 21 yaş bana büyük gelirdi yani. <laughs> Ama şimdi hala çok küçük hissediyorum yani. Bence zaten küçüğüm de. Böyle ne bileyim ya. Değişik geliyor. Ben ne diyeceğim bilmiyorum. Dertleşelim. Aşağı yazın siz de hislerinizi. Ben şunu fark ettim. Ben büyüdükçe kendimle daha fazla zaman geçirmeye başladım. Yani kendimle geçirdiğim zaman benim için çok ayrı bir anlam ifade etmeye başladı. Hatta bunu o kadar abarttım ki bir gün tek başıma çok sevdiğim bir grubun konserine gitmiştim. Maneskin konserine. Bayılıyorum bu arada yani ve hani etrafımı pek dinleyen yok. Bu beni çok üzüyor. Dinleyen varsa lütfen <laughs> beni bulsun. Yani üzerine çok konuşmak istiyorum. Çünkü ben müzik dinlemeyi, müziği çok seviyorum ve özellikle bir grubu ya da bir şeyi böyle çok sevince bunu sürekli konuşmak, paylaşmak <laughs> istiyorum. Ama etrafımda çok yok. O yüzden üzücü. Her neyse, o gün benim için çok bambaşka bir gündü yani. Hem çok mutluydum hem de çok buruktum tek olduğum için. Gittim konsere. Bir de ilk kez tek başıma gittim konsere. Çok kalabalıktı. Hiç o kadar fazla fanı olduğunu bilmiyordum Türkiye'de. Başka şehirlerden gelen insanlar varmış. Hatta bir tane WhatsApp grubuna girmiştim. Beraber gidecektik de ben o gün çok karnım ağrımıştı. O yüzden akşama doğru gidebilmiştim konsere. Artık sıra bile beklemeden girmiştim yani içeri. Ve bayağı arkalardaydım. O yüzden başlarda hiçbir şey göremedim. Daha sonra böyle tek başıma olduğum için zaten yanlardan bir öne geçtim. Kolay oldu. Ve gerçekten inanılmaz bir konserdi yani gerçekten. Of!
Bunu böyle orada beraber yaşadığım biri olsaydı keşke üzerine konuşsaydık. <laughs> Neyse, en azından gidebildim, öyle düşünüyorum. Çünkü gerçekten gitmesem çok pişman olurdum ki ben de Maneskin hayranlığı <laughs> konserden sonra daha fazla arttı. Daha çok dinlemeye başladım hatta. Hatta şu an düşünüyorum yani ezberlediğim şarkılar o zaman ezberimde değildi, İtalyanca şarkılar falan. Komik yani. İnşallah yine gelirler. İnşallah ya da ben yurt dışında gidebilirim. Çok istiyorum çünkü. O gün çok garipti. Çünkü konser bitti. Saat 12'yi geçmişti. Artık ulaşım pek yoktu. 12'den sonra otobüs falan kalmadığı için Küçük Çiftlik'teydi konser, Beşiktaş'ta. Metrobüse gitmem gerekiyor. O an ne yapacağım bilemedim gerçekten. Tramvaya yürüsem tramvay kapanmış olabilir. Emin olamadım ve daha sonra önümde bir kızla bir erkek vardı. Konuşuyorlardı işte nasıl gitsek falan diye. Onlar da metrobüse gitmeye çalışıyordu yani, öyle duydum. Hani sordum nasıl gidebilirim diye, biliyor musunuz diye. Ya aslında orada <laughs> sorma amacım biraz şeydi. Eğer onlar da diyecekse beraber <laughs> gidelim gibisinden taksiyle falan diye. Tek başıma taksiye binmeye de çekiniyorum ben. Ki o gün saatlerce o iki arkadaşla <laughs> taksi aradık, yürüdük falan. Saatlerce değil de abartmayayım da bayağı bir yürüdük Nişantaşı'na doğru neredeyse. Sonra bindik. Çok kafa bir taksici abi vardı. Bizi aldı götürdü <laughs> metrobüse. Çok güzeldi ve hani öyle arkadaş edinmiş oldum orada. Bu benim için de çok farklı bir deneyimdi. Çünkü ben insanlara adım atmaya biraz çekinen bir insanım. Bilmiyorum bunun temelinde ne var? Yargılanma korkusu mu işte? Bileyim, olabilir bu. <laughs> Garip insanmışım gibi algılamaları falan. Halbuki ne yani, alt tarafı bir şey soruyorsun ve arkadaş oluyorsunuz <laughs> yani. Biri bana gelse sorsa asla onu yargılamam. Çok böyle isterim yani aslında ama kendimde olunca zor oluyor işte. Kendi kendime bir şeyler yapabiliyorum ama sosyal bir ortamda bulunduğum zaman, yani bir alanda, toplum içinde gerçekten çok çekiniyorum çoğu şeyden. Bu ne bileyim bir mağazaya girdiğimde mesela geçen ilk defa tek başıma mağazaya girdim ve bot denedim. Numara istedim. <laughs> Çok küçük şeyler belki bunlar ama ne bileyim yani. Benim için böyle gerçekten yetişkin gibi hissettiren <laughs> şeylerden biriydi. Çünkü hep annemle işte ne bileyim yanımda biriyle gider alışveriş yapardım. Uzun süredir tek başıma gidip alışveriş yapıyorum. Bu da aslında özgüveni geliştiren bir şey belki olabilir yani. Tek başıma kütüphaneye giderim, bir kafeye giderim, yemek yerim. Yani biliyorum aslında normal şey bunlar ama bazı insanlar için gerçekten zor ki önceden benim için de öyleydi. Ama bir yerden başlayınca artık ya sal ya diyorsun. <laughs> Kimse seni şu an izlemiyor bile burada. Orada aslında izleniyor gibi hissediyoruz ama kimse kimsenin umurunda değil yani. Bir gün gördüğün diğer gün belki hatırlamıyorsun bile. O yüzden düşünmemek lazım. Tek başıma daha yaptığım çok şey vardı da şu an aklıma gelmiyor.
Sadece en garibi konsere gitmekti sanırım. Gerçekten yani. Ama bir daha tek başıma gitmem diye düşünüyorum çünkü eve geldiğimde çok buruktum. Çok mutluydum da çok buruktum da yani. Gerçi Maneskin gelse ve kimse bulamazsam tek giderim yine ama orası ayrı. Öyle yani. Bilmiyorum. Bu konuda henüz tavsiye verecek konumda değilim bence. Çünkü nasıl oldu, nasıl gelişti ben de bilmiyorum. Hani bir şeyleri tek başına yapmak. Bu arada hala birilerini telefonla aramaya çekiniyorum. Telefonda konuşurken böyle çok strese giriyorum. Mesajlaşmayı istiyorum. Lütfen yani mesajlaşalım. Bana aramayın. <laughs> Onun dışında ne bileyim böyle sipariş verirken yine. Ya ne aslında ya? Niye bu kadar zorlanıyorum? Bunun sebebi ne ya? İşte bence bilmiyorum, yargılanma korkusu olabilir de neden bende yargılanma korkusu var? Yani acaba diyorum ki küçüklüğümden gelen bir şeyim, böyle ortaokulda falan bir olay mı yaşadım? Unuttum işte, unutmasam keşke. Sizin de varsa böyle huylarınız ya da hisleriniz lütfen paylaşın. <laughs> Çünkü gerçekten yalnız hissediyorum bu konuda birazcık. Gerçi yok, yalnız hissetmiyorum. Çünkü sosyal medyada görüyorum aslında çok fazla yorum bu tarz. O yüzden paylaşmak isterseniz lütfen yazın. Bilmiyorum ne videosuydu bu şimdi, yani öyle içim döktüm ama ben iç dökme videolarını seviyorum. O yüzden benim kanalım galiba şu an böyle ilerliyor. Sizi seviyorum. Kocaman öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.